Arkadaşlar merhaba, iyi pazarlar. Bugün yine Bitcoin ve Major altcoin'lerin analiziyle birlikteyiz. Videoları çekmemdeki temel amaç biliyorsunuz arkadaşlar, önce para kaybınızı önlemek. Yani para kaybetmemenizi sağlamak, kazandırabiliyorsak da para kazanmanıza yönelik nasıl stratejiler oluşur, piyasa nereye gidiyor onları anlatmak. Tabi bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Onu belirtmekte fayda var. Yorumlarda görüyoruz pek çok arkadaş kar elde ediyor ya da pek çok arkadaş diyor ki sayenizde Teoman Bey biz yukarıdan almadık, aşağılara geldi, yoksa çok büyük zarar elde edecektik. Allah'tan doğru yerde çıktık diyorlar. Hepinize güzel yorumlar için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burada hiçbir borsanın reklamını yapmıyoruz. Hiçbir altcoin şillemiyoruz ya da işte copy trade yapalım falan gibi saçmalıklara girmiyoruz. Size de özel bir Telegram mesajı göndermiyorum. Herhangi bir sosyal ağım yok. İlk defa video izleyenler için söyleyelim arkadaşlar. Sosyal ağı kullanmıyorum. Sadece YouTube'da varım. Dolayısıyla size de önermem. Yani Twitter'dan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Peki arkadaşlar, piyasaya geldiğimizde piyasa ne durumda? Dün ne demiştim? Cumartesi durgun geçer ki cumartesi gördüğünüz gibi ölü bir şekilde geçti. Durgun bir şekilde geçti. Neredeyiz arkadaşlar? Bulutun içerisindeyiz. Dün ne demiştim? Gelirse fiyat bulutu kırarsa burada doksan bir bini hedefleyebilir. Ama bunu ne zaman hedefleyebilir? Pazar günü, yani bugünkü manipülasyon kapanışla birlikte. Yukarı gelirse böyle bir hareket görebiliriz. Peki aşağıda nereyi görebiliriz arkadaşlar? Burada aşağıdaki Kijun seviyemiz seksen yedi bin üç yüz seksen beş, Fibonacci seviyemiz de seksen yedi bin yüz on beş. Zaten bulut da buralarda bir yerde. Peki bugün ne bekliyoruz arkadaşlar? Piyasa gördüğünüz gibi Bitcoin yataydayken altcoin'ler yaklaşık yüzde dokuz on yükseldiler. Hatta bazıları yüzde on beş yükseldi. Şu anda arkadaşlar altcoin'lerin de yükselme oranı durdu. Yani burada ne yapacağını bilmiyor piyasa. Dün zaten demiştim ki işleme girmeyin. Zaten işleme girdiyseniz ne kârdasınız ne zarardasınızdır. Öyle muallakta bir durumda kalmışsınızdır. Şimdi arkadaşlar biraz yakınlaştığımızda bugün piyasada ne bekliyorum? Bugün hafta kapanışı var ve dolayısıyla manipülasyon bugün zirveye ulaşabilir. Nereye ulaşabilir? Buradaki mesela diyelim ki order block seviyesi var şurada bir yerde. Bunu daha önce almıştı. Tekrardan gelir mi? Bence gelmez arkadaşlar. Buraya gelmesi çok zor. Peki o zaman bu order bloğu iptal et. Peki başka bir order block nerede var? Bakın burada var. doksan iki bin seviyesinde bir order block var. Daha yukarıda var mı arkadaşlar? Şu an için bilindik yukarıda order block kalmadı. Şurada bir tane vardı. Zaten bunu da şu mumla temizlemiş oldular aslında. Hala bazıları diyebilir ki hocam burada bir miktar order block olabilir. doksan üç doksan dörtler olabilir diyebilir ama buralarda order block yok arkadaşlar. Dolayısıyla piyasanın yukarı gitme gibi bir ihtimali yok. Yani yukarı gidip tekrardan aşağı düşmek isterse piyasa burada doksan iki bine gelebilir, tekrardan aşağı doğru yön verebilir. Peki bu kısımları geçelim. Yani çok order bloğa takılmamak lazım. Piyasa nereye gidiyor? Piyasa şu anda Tenkan'ın altında dikkat ettiyseniz. Şu an sabah saat on kırk altı video çektim saatlerde. Burada hafif bir kırmızı yakmış durumda. Tenkan'ın altına kapatıyor. Piyasa bugün arkadaşlar seksen yedi bin yüz elli bire doğru, yani böyle aşağı doğru bir hareket sergileyebilir. Ardından hafta kapanışıyla birlikte yönünü tekrardan yukarıya çevirebilir arkadaşlar. Yani burada böyle bir durum yaşayabiliriz. Diğer bir senaryoda arkadaşlar burada bulutun altına sarkarsa piyasanın böyle daha sert bir şekilde aşağı doğru geldiğini görürüz. Daha önceki videoda ne demiştim? Burada bakın ikili bir dip yapısı var. Dolayısıyla bazı arkadaşlar buradan piyasanın böyle yukarı doğru gittiğini düşünebilir. Yani burada hocam bakın ikili dip oluştu. Buradan biz uçuyoruz vesaire diyebilirler.
Ben kaçırdım, nakitte kaldım filan diyenler oluyor. Hala yorumlarda yazan var. Eğer nakitte kaldığınızı, kaçırdığınızı düşünüyorsanız arkadaşlar işleme girin. Bu golden bölgesi altı fiyat seviyesi zaten ucuz. Daha önce de defalarca söyledik. Bu sizin tercihiniz. Benim tercihim değil. Yani ben illa buraları bir yerleri bekliyorum diye buralar gelecek diye bir şey söz konusu değil. Tekrar söylüyorum. Ben buraları beklemeye devam edeceğim. Siz diyebilirsiniz ki hocam benim için ben buradan kademeli almaya başlıyorum. Yani ya da buradan yüzde otuz, yüzde kırkla almaya başlıyorum. Ben fiyatın buradan yukarı gideceğini düşünüyorum diyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. Ben açık söylemek gerekirse fiyatın böyle biraz aşağı gideceğini, eğer bugün manipülasyon olursa yukarıya doğru bir hareketin geleceğini, daha sonra aşağı düşüşün gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ama eğer arkadaşlar burada fiyat aşağı gelip Kijun'un altına, yani seksen yedi bin yüz elli birin altına kapatırsa ve yukarı doğru bir hacim olmazsa, ki şu an hacim neredeyse ölü seviyede, çok sert bir şekilde böyle aşağılara gelebiliriz. Yani buralarda da durmayabilir. Burada önemli olan arkadaşlar geceleyin Nasdaq'ın açılışı. Nasdaq pozitif mi açılacak, negatif mi açılacak? Biraz ona bakacağız. Peki şu an işlem almaya gerek var mı? Hayır, yok. Önce hareketi görmek lazım. Yani buraya geldiğinde de seksen yedi bin üç yüz seksen beşin altına geldiğinde de long işlem almak isteyen alabilir. Çünkü yukarı doğru gidiş bir manipülasyon olabilir. Bu tercih meselesi. Açıkçası ben burada long işlem almam. Yani burada daha da aşağıları bekleyebilirim. Tekrardan burada Kijun'a gelir. Tenkan'ın üstüne atarsa, yani şu hareketi yaparsa arkadaşlar seksen altı bin altmışın üzerine atarsa ve yukarı doğru hareket ederse evet buralar long işlem için denenebilir. Yani yukarı doğru gidiş denenebilir. Ama eğer burada Kijun'un altına sarkıp Tenkan'a gelip Tenkan'ı kıramazsa burası risklidir arkadaşlar. Böyle aşağı doğru bir dönüşü görebiliriz. Bilginiz olsun. Tether dominansı baktığımız arkadaşlar dün ne demiştim? Tether dominans buradaki buluta doğru yaklaşır ve buradan bir yerden destek alır demiştim hatırlarsanız, ki şu anda da onu yapıyor. Tether dominans burada bulutun üstüne gelecektir. Kijun'u geçtiği anda işler değişecektir. Çarşı pazar karışacaktır. Nerede karışacak çarşı pazar? altı kırk sekizi geçerse. Yani altı otuz sekize gelince işler biraz değişecek. Buranın üstüne gelip burada bir destek mumu atarsa burada üst hacime gidecektir. Üst hacimi kırıp üst hacime bir destek mumu atarsa arkadaşlar yukarı doğru bir roket görebiliriz. Peki burada başka ne olabilir senaryo olarak? Tenkan altına sarkarsa bulutun içerisinde aşağı doğru düşer. Burada altcoin'lerde ve Bitcoin'de yükseliş görürüz. Burada bulut içerisinde takılır ve bulutun altına kırdığı anda, şu golden'ın altına indiği anda arkadaşlar piyasa dönmüş demektir. Piyasa yukarı doğru hareket etmeye başlar. Buralar kritik yerler. Buralar önemli yerler. Yani burada golden'dan tekrar destek alacak mı? Eğer kırılırsa yukarı doğru gidecek mi? Yoksa golden'ın altına kırılıp aşağı doğru mu gidecek? Önemli olan dönüş yeri burasıdır. Yani piyasa burada aşağı döner. Bilginiz olsun. Hemen böyle paniğe kapılmayın. Şuralarda paniğe kapılmayın. Garanti dönüş yeri ve düşüş yeri, yani Tether dominansın garanti düşüş yeri buralardır. Kontrol noktasıdır hatta mümkünse. Buraların altına kesinlikle sarktığı anda, yani şu kontrol noktasının altına sarktığı anda evet piyasa dönmüştür abi. Yapacak bir şey yok. Long işleme girebiliriz diyebiliriz. Buraları beklemek lazım. Piyasa kaçmaz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Piyasa herhangi bir yere kaçmaz. Ethereum'a geçmeden önce arkadaşlar dün biliyorsunuz yoruma da sabitledim. Bir Türk Telekom'a geçiş yapmak istedim. Bayağı bir sim faciası yaşadım. Allah'tan akşama doğru sorunu çözdüler. Bir gün boyunca hatsız kalmış olduk. Önemli değil. Bulunduğum bölgede Türk Telekom biraz daha iyi çekiyor diye geçtik ama bakalım inşallah pişman olmayız. Dün bunlarla uğraştığım için altcoin videosu gelmedi. Bugün altcoin videosu gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıca bugün eğitimde R R kazanç geliri nasıl yapılır?
İşleme nasıl girilir? Daha önce de eğitim videolarında anlatmıştım eğitime katılanlar için. Buradaki ödül kazanç oranı nasıl ayarlayacağız? İşleme nereden gireceğiz? Nereden çıkacağız? Bir borsa üzerinde canlı olarak anlatıyorum. Yani borsada işlem nasıl açılır? Stop nereye konulur? Onu anlatıyorum. Bugün videoyu editleyip yükleyeceğim arkadaşlar. Ücretsiz yayın yaptığımız YouTube'a da önümüzdeki günlerde aynı videoyu yükleyeceğim. Ama biliyorsunuz ki öncelik olarak eğitim alan arkadaşlarda olması lazım. Eğitim alan arkadaşlar bir ücret ödüyor. Biliyorsunuz o parayı da bağışlıyoruz. Dolayısıyla ben eğitim alan arkadaşlara bağışçı demeyi tercih ediyorum. Bağışçılarımız öncelikle video erişimine hakkına sahip olması lazım. Bu bir ek modül. Yani eğitime böyle ek modüller eklemeye devam edeceğim. Şu anda on ikinci modül bu oluyor. Eğitim böyle on beş, on altı belki on sekiz, yirmiye kadar götüreceğiz. Neredeki insanlar tamam hocam ben bu eğitimi anladım artık bireysel olarak işlem yapıyorum ve kazanıyorum derse o zaman diyeceğiz ki evet eğitim modülü tamamen oturmuştur. İnsanlar bu şekilde eğitimle ilerleyebilir diyebiliriz. Ama ilk on modülü izlediğinizde de arkadaşlar gerçek anlamda bir teknik analiz bilgisine sahip olmuş olacaksınız. Teknik analiz arkadaşlar unutmayın, basitlik ister, sadelik ister. Çok fazla ayrıntıya girerseniz kaybolursunuz. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım arkadaşlar. Önümüzdeki bir iki hafta içerisinde de bu bahsettiğim giriş çıkış seviyelerini yine YouTube'a da yükleyeceğim. Aynı videoyu bu şekilde nasıl giriş çıkış yapılır onu da anlatmış olacağız. Şimdi Ethereum'a baktığımızda arkadaşlar Ethereum'da iki bin dokuz yüz seksen bire kadar Tenkan'a geldi. Dikkat ettiyseniz Ethereum'da Tenkan'ın üstüne kıramadı ve indikatörümüz dört saate sat veriyor. Hala ala dönmedi arkadaşlar ve ne oldu? Bulut'a doğru geldi. Burada bulut'a doğru geldiyse arkadaşlar ya buluttan bu şekilde böyle red yiyerek aşağı doğru düşüş gerçekleşir ya da bulutun içerisine girer. E buraya kadar gelmişken abi bir zahmet buluta gel değil mi? Yani ben burada Ethereum'da açıkçası bir hafta sonu manipülasyon buluta girmesini, üç bin yirmi beşe kadar gelmesini, hatta belki yukarılara doğru böyle üç bin yüzlere doğru bir hamle yapmasını bekliyorum. Yani bir yüz dolarlık bir yükseliş bekliyorum. Bulutu kırarsa arkadaşlar üst hacime doğru tekrardan hareket edecektir. Burada panik yapmamak lazım. Bizim trend yönümüz dört saatte hala aşağı yönde. Bunu unutmayın. Trend yönü ne zaman ki burada bir yerde yukarı doğru döner, fiyat burada bulutu kırar. O zaman deriz ki evet burada bir long işlemi başlayacaktır. Yani yeniden şu hareketin devamı olan yukarı doğru hareketler böyle devam edecektir diyeceğiz. Burada arkadaşlar dört saatlikte bakın burada destek noktamız iki bin yedi yüz seksen üçtü. Şimdi buradan aşağı tekrar geldiğinde artık burası bize destek olmayacaktır. iki bin yedi yüz altmış yedinin altına sarktığında arkadaşlar burası direnç olacaktır ve sert bir şekilde düşecektir. Benim beklediğim alan burası. Yani iki bin üç yüz ile iki bin altı yüz arasında bir yere düşmesi. Çok da aşağı düşmesini açıkçası beklemiyorum. iki bin üç yüzlere falan belki böyle gelip yukarı doğru hareket yapabilir. Buradaki arkadaşlar tuzak dibi arıyoruz. Tuzak dip nerede olacak? iki bin altı yüz yirminin altında mı olacak yoksa iki bin yedi yüzlerde mi olacak bilmiyoruz. Yani şu bölge aslında tuzak dip bölgesi. Buralardan gelip yukarı doğru dönüş formasyonu şurada görürsek dönüş formasyonu arayacağız. Dönüş formasyonu şuradaki gibi olacak. Dönüş formasyonu görürsek arkadaşlar long işleme girerim ben. Onun dışında long işleme girmeyi şu an için düşünmüyorum. Peki daha sert düşüş olabilir mi? İğneli. Tabii aşağılar gelebilir. Yani buradaki iki bin iki yüz, iki bin yüzler, bin sekiz yüzler çok düşük bir ihtimal de olsa buralar gelebilir arkadaşlar. Burası kripto. Size Gelmez diyen olursa yalan söyler. Burada her an her şey olabilir. Bir savaş haberi gelir, bir Rusya Amerika gerginliği gelebilir. Gecenin bir yarısında bir anda Nasdaq sata dönebilir. Her şey olabilir. O yüzden temkinli olmakta fayda var. B N B'ye baktığımız arkadaşlar, B N B'de şöyle ekran temizleyelim. Ne demişiz? sekiz yüz yetmiş dokuza kadar bir hamle yapabilir buluta doğru demişim ama o hamleyi bile yapmamış. Dikkat ettiyseniz Tenkan'dan red demiş, Kijun'a doğru gelmiş. Yani B N B'de öyle bir pozitif hareket yok. Ama tabii diyebilirsiniz ki hocam burada bir bayrak flaması oluşuyor. Bu tekrardan böyle bir flama yapıp sizin belirlediğiniz sekiz yüz yetmiş dokuza kadar gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Bu harekette yapıyor olabilir. Burada hafta sonu kapanışındaki manipülasyon yiyeceğiz. Eğer buraya yukarı gitmezse arkadaşlar burada aşağı doğru geldiğinde bu destek artık tutmayacaktır. Yani buralardaki destek bölgesi artık Fibonacci seviyesi tutmayacaktır. Burada da yine böyle hareketle aşağı doğru bir düşüş görebiliriz. Burada da bizim beklediğimiz yer neresi arkadaşlar? Yani yükseliş kırılımı geldiği yer dediğimiz şey aslında şuradaki tepeler. Yani buraları geçtiği zaman, şuradaki tepeleri geldiği zaman yükseliş gelebilir. Ama burası da ciddi bir direnç. Bakın dokuz yüz yirmi dolar B N B için de ciddi bir direnç. Unutmayın. Yani buraya böyle gelip bir filama yaptığında, buraya geldiğinde burayı aşamazsa arkadaşlar sert düşüş hala gelebilir. Bunu unutmamakta fayda var. Adaya baktığımızda arkadaşlar adada değişen bir şey yok. Belki yukarı kadar gidebilir. Gelemezse buradan böyle aşağı iner demiştim. Şu anda gördüğünüz gibi aşağı doğru geliyor. Yani adada beklediğimiz bir şey yok. Adada böyle çok büyük hareketler beklemiyoruz. Adada burada buluta yaklaşıyor. Yani bir anda burada alt hacimden destek alıp tekrar böyle buluta girip buralarda takılabilir. Buradan aşağıda düşebilir. Buradan yukarıda gidebilir. Burayı kestirmek çok zor. Özellikle bu hafta kapanışını görmeden hareket etmemek gerekiyor. Yani tekrar üstüne basıyorum. Aceleye gerek yok arkadaşlar. Yönün tam olarak netleşmesi lazım. Manipülasyon yapılacaksa bugün güzel bir manipülasyon günü. Özellikle yarın daha büyük bir manipülasyon günü. Neden? Cuma günü açıklayacakları P C E verisini pazartesi saat on sekize çektiler. Bu hayra alamet bir iş değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Solana'ya geldiğimiz arkadaşlar Solana da bu bölgenin dışına çıkmaz dedik aslında. Bakarsanız çok bir dışına da çıkmadı. Yani yukarı bile gidemedi Solana. O da Tenkan ve Kijun'un altına sarktı. Şu an Kijun'un olduğu bölgede şurada bir yerde takılıyor. Yani buradan destek alırsa evet burada bir flama var. Bu taraflara doğru şöyle bir hareket yapabilir. Ama bu flama gerçekleşmez, desteği alamaz arkadaşlar. Bu da aşağı doğru akıbetine katlanır. Tron'a baktığımız arkadaşlar Tron geceleyin kontrol noktasına ani bir yükseliş yaptı. Demiştim daha önce diğer altcoin'lerden bağımsız hareket ediyor. Bir anda üçlü yeşil mum koyup burada sıfır yirmi sekize doğru geldi. Tron bizi şaşırtmaya devam ediyor. Burada özellikle sat gelmişti. Bakın sat burada güçlü sata dönmüştü. Bulutun içerisinde kırmızı da hareket etti ve burada bir anda kırılım geldi ve yukarı yönlü trend dönüşümü geldi. Yani Tron diyor ki ben düşmeye niyetim yok, ben yukarı üst hacime yirmi sekiz doksana doğru gidiyorum diyor. Tabi buraya gitmeden önce şurada iki tane sert Fibonacci bölgesi var. Buralarda güçlü dirençle karşılaşacaktır. Üst hacimi kırarsa arkadaşlar Tron'da yukarı doğru hareketler görebiliriz. Ha, ben Tron alır mıyım? Almam. Şu anda alır mıyım? Şu anda da almam. Yani isteyen buradan tabi işleme, long işleme girip şuralarda filan bir yerlerde çıkabilir. Ben Tron'la çok fazla işlem yapmıyorum. Ama Bakın Tron bize neyi gösterdi arkadaşlar? Bulutun içerisinden kırılıp yukarı doğru ani harekette gidebileceğini gösterdi. Yani piyasa arkadaşlar bulutun içerisinde kararsız. Burada bulutun içerisinde aşağıda gidebilir. Biz bunu aşağıda bekliyorduk değil mi? Tron'un böyle çok uçmasını beklemiyorduk. Bir anda yukarı gitti. Gördüğünüz gibi insanlar yanılabiliyor. Yani hiç kimse burada bulutun altına gidecek bu kesin diyemez. Burada bakın yukarı doğru kırdı. Gördüğünüz gibi bu tarz şeyler olabiliyor. O yüzden arkadaşlar bugün sakin kalmakta fayda var. Piyasada yani Bitcoin'de, Ethereum'da vesairede bir anda yukarı doğru hareketler görünebilir. Buralar arkadaşlar ucuz bölgeler. Yani buralar ucuz bölgeler. Hiçbir şekilde arkadaşlar burada short riskine girmeye gerek yok. Piyasa birden böyle aniden yukarı hareket yapabilir. Terste kalırsınız. Yapmayın. Aşağı gelirse long alırız ama aşağı gidecek diye short almak risklidir şu an için. Bilginiz olsun. Doge'ye baktığımız arkadaşlar Doge'de silmemişiz. Şunları da silelim hazır gelmişken. Doge'de ne beklemiştik? Yukarı doğru kırmızı bölgeye gelirse yukarı hareket eder, yoksa aşağı iner demiştik değil mi? Bakın buluta doğru yanaştı. Doge'de benzer bir bayrak filama formasyonu var. Yani yükselen bir hareket var şu şekilde. Burada Doge'de bayrağı yapıp tekrardan böyle on dört altı yüz on sekizlere gelebilir. Nereye geçmesi lazım önce? sıfır on üç dokuz yüz kırk sekize geçmesi lazım. Ama Tenkan seviyesinin şu an fiyat altında, yani negatif. Tron gibi değil. Yani diğer altcoin'ler Tron gibi değil şu anda. Buradan tekrardan Kijun'a gelir ve Kijun'da tutunamazsa tekrardan bu arkadaşı sıfır virgül on birde ikinci bir dibe geliriz. Peki buradan yukarı giderse ikili dip yapmış olabilir mi? Olabilir. Yani burada bir ikili dip formasyonu oluşabilir bunun için. Bakın Bitcoin'deki hareketten bağımsız olarak bazı altcoin'ler böyle ikili dip yapıp bir anda yükselebilir. Buralarda yukarıya bir yere gelebilir. Bitcoin buralarda bir yerde kalır. Bitcoin düştüğünde bu altcoin'ler belki buraya düşecek. Yani Bitcoin tuzak dibe geldiğinde, diyelim ki Bitcoin tuzak dibi burası arkadaşlar. Bu altcoin'de bir Doge'de diyelim ki böyle ikili dip yaptı şuradan, tamam mı? Buradan ikili dip yaptı ve yukarı gitti aniden. Fiyat buraya geldi. E biz Bitcoin'de tuzak dibi buraya gördüğümüzde Bitcoin sert düştüğünde bu da diyelim ki geldi buraya bir yere düştü. Tamam mı? Ne oldu abi? Sen buradaki fırsatı kaçırdın. Yani burada artık tuzak dipte biz Bitcoin'den alım yaparken ve altcoin'lerden alım yaparken sen alımı buradan yapacaksın. Çünkü fiyat buradan yukarı doğru gitmeye başlayabilir. O yüzden her seferinde söylüyoruz arkadaşlar. Doğru olan kademeli almaktır. Buralardan böyle kademeli almaktır. Buralar ucuz bölgeler. Yani şu bölgeler ucuz bölgeler. Tekrar söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Ama her seferinde hatırlatıyorum. Çünkü sonra diyeceksiniz ki hocam seni düşündük, sana inandık, sonra işte dipten alamadık yukarı. Bunu yapmayın arkadaşlar. Kendi stratejinizi belirleyin. İlla ki ben bu tuzak dibi bekliyorum diye siz de tuzak dip beklemeyin. Sonra taşlamaya başlamayın. Bakın tekrar söylüyorum. Şimdi burada zaten Ripple'da bir yetmiş yedi gelmişti değil mi? Buralar çok güzel alım yeriydi. Ben buradan bir miktar almıştım. Şu an kârdayım. Ve trend dikkat ettiyseniz burada arkadaşlar yukarıya yönlü döndü. Şunu tekrardan böyle ekran temizleyelim. Çok karalıyoruz maalesef. Burada arkadaşlar ne oldu? bir yetmiş yediye geldikten sonra fiyat inanılmaz bir ivme aldı ve burada trend yönü yukarıya dönmüş oldu dört saatlikte. Ama hala bulutta Tenkan ve Val seviyesinde, yani alt hacimde takılıyor. Şu an çok kritik bir yerde. Bir anda bir hareket gelirse burada tekrardan iki dolar iki sıfır yediye göre yükseldiğini görebiliriz. O zaman dersiniz ki ya hocam kaçırdık ya Ripple'ı, biz şu bölgede bekliyorduk, bir altmış beşlerde gelmedi. İşte söylüyoruz arkadaşlar, buralardan ne dedik daha önce?
Kademeli alım yapın dedik. Ben burada yüzde on civarında bir alım yaptım mesela. Tamam mı? Bu yüzde on ciddi anlamda bir kar getirdi. Ne kadar getirmiş mesela diyelim ki şuralardan bir yerden girmiştim. Ben tam hatırlamıyorum yerine. Şu anda arkadaşlar yaklaşık yüzde yedi yükselmiş. yüzde yedi kardayım yani. yüzde onumun yüzde yedisi kardayım. Bu fiyat tekrardan böyle aşağı doğru hareketlerini yaparsa ben şuralarda bir yerde karımdan çıkarım. Aşağı doğru gelir. Nereden gelirse tekrardan almaya başlarım. Bu şekilde bir stratejiniz olabilir. Ya da dersiniz ki bu yüzde on kalsın. Aşağı gelse zarar yazsa da kalsın. Çünkü bir anda fiyat dönebilir. Belki şuradan bir yerden ikili dip yapabilir bu da. Dolayısıyla arkadaşlar böyle kademeli almak gerekiyor. Şu anda Ripple'da da Bulut'a doğru bir hareket gelebilir dediğim gibi iki dolarlara ama bir manipülasyon oldu, bir sert düşüş, bir haber gelirse kötü bir haber bugün ve özellikle yarın, çünkü P C verisi yarına sarktı. Eğer yarına sarkmasaydı yarın için çok bir şey demeyecektim ama P C verisi yarına sarktığı için manipülasyon bugün ve yarın yapılabilir. Yani bir anda yukarı götürülüp aşağı çakılabilir ya da bir anda bugün aşağı çakılıp tekrardan yarın P C verisi pozitif gelir. Piyasa böyle bir canlanır, yukarı doğru götürülebilir. Dolayısıyla hala arkadaşlar manipülasyon evresindeyiz. Bunu kesinlikle unutmayın. Altın ve gümüşe bakmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü hafta sonundayız. Onlar kapalı durumda. Bakın tekrar Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin şu anda negatif. Yani pazar günü negatif ve yukarı yönlü trend dönüşümü hala devam ediyor. Yani dört saatlikte aşağı yönlü olsa da günlükte arkadaşlar hala yukarı yönlü bir trendimiz söz konusu. Bilginiz olsun. Bugün dediğim gibi seksen dokuz bin yüz yetmiş ile seksen yedi bin beş yüz arası kritik seviyelerdeyiz ve şu an tam ortaya yakın, hatta Senkan'a biraz daha yakın. Günlükte arkadaşlar seksen dokuz bin yüz yetmişin üstünde kapatırsa piyasa bayağı bir pozitife dönecektir ve buralara doğru, günlükteki buluta doğru hareket gerçekleştirecektir. Ama kritik olan seksen yedi bin beş yüzün altında kapatırsa özellikle gece yarısı burada arkadaşlar düşüşün çok daha sert olduğunu ve bu artık tuzak dibin buralarda bir yerde gelmesini bekleriz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.